Bugün günlerden mantı. Akşamdan hamurunu yoğurdum, pazıladım, attım dolaba. Bana mantı hamurunun tarifini çok soruyorsunuz. Benim sanayi tipi on kiloluk makinem olduğu için ben bir yapmaya sekiz dokuz pazı yapıyorum arkadaşlar. Ama bu reelsin altına size az miktarda yapabileceğiniz bir tarif ekleyeceğim inşallah. Mantı hamurunun özelliği hamurunun sert olması arkadaşlar. Sabah kalktığımda servis tabağı büyüklüğünde hamurlarımı açıyorum. Bir yarım saat kadar dinlendiriyorum. Sonra koskocaman sofra büyüklüğünde açıyorum. Ben bu işe başladığımda en fazla hamuru servis tabağı kadar açabiliyordum. Şimdi görüyorsunuz sofra kadar açabiliyorum. Bir de mantı kesme aparatını çok soran oluyor. Öyle özel bir aparat değil arkadaşlar. Yıllar önce, yani on sene önce herhangi bir züccaciyeden aldığım aparat on senedir de kullanıyorum. Bununla daha rahat oluyor. Normalde mantı siparişi kesinlikle almıyorum arkadaşlar. Uzun aradan sonra bugün ilk ve son yapışımdı. Belimi gerçekten çok zorluyor. Bir de bir kilo yaprak sarmasında kaç adet vardır sorusu tamam da inanır mısınız bir kilo mantıda kaç adet vardır sorusunu bile aldım yani. Ve sonunda bugün saydım, bilin bakalım bir kilo mantıda kaç adet vardır.